Filipinli savunma sanayi araştırmacısı Max Montero tarafından yapılan paylaşımda Filipinlerin T129B siparişi kapsamında son teslimatı aldığı belirtildi. Teslimat, Türk Hava Kuvvetleri envanterinde bulunan A400M nakliye uçağı ile gerçekleşti. Teslim alınan T129 ATAK helikopterleri 18. Saldırı Filosu'nda görev alacak. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen T129 ATAK helikopterlerin Filipinler'e ilk teslimatı Mart 2022'de gerçekleşmişti. İlk parti teslimatında 1. ve 2. T129B ATAK helikopterleri yer almıştı. İkinci parti teslimatında 3. ve 4. T-129'lar yer almıştı ve 2022 yılının son ayında gerçekleşmişti. Filipinler Hava Kuvvetleri Teknik Çalışma Grubu, ilk olarak 2018'in sonlarında taarruz helikopteri programı için T129 ATAK helikopterini seçmişti. O zamandan beri, T-129 ATAK'ın Amerikan yapımı CTH 800-400A motorunun